Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games BulildBattle oynayacağız. Bugün yanımda Arda var. Hoş geldin Arda. Hoş geldin. Evet, Arda şu an kafayı yedi. Arda ye bakayım kafayı. Arda lezzetli mi kanka? Ben de yiyeceğim ona göre. Ha ha ha. Espriye kar.
Kanka tipine bak.
Kanka BulildBattle'ın çıkmama gibi bir şansı yok ya bence.
Enderman Yusuf. Kanka gel Yusuf yanıma gel.
Kanka geçenki çalışma masası çıkarsa var ya acayip bir şey yapacağım.
Bak kanka. Kanka bak. Kanka.
Neredesin kanka?
Kanka bu. Bak arkasında yürürken şey olmuyor. Önü Enderman.
Ne? TNT yapacağız.
Ne kanka TNT.
Uuu TNT. Sevdi. Dur yünleri alalım hemen. Yünler nerede lan? Kırmızı. Siyah. Bir de beyaz. Dur TNT nasıldı? Bir de TNT'ye bakalım. Şöyle bir dursun.
Beyaz yün yok kanka.
Var kanka.
Ha, beyaz yün.
Bakayım bir dakika bir şeye bakacağım. 1, 3, 4.
Bir de kırmızı yün.
Dur bir dakika. 1, 2, 3, 4. 4. 3, 4, 1, 3, 4 tamam. Sonra ne yapmış? Şurayı şöyle yap. Sonra şurayı şöyle. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Kanka benimki çok kötü oldu ya.
Bakayım. Dur şuraları kır.
Kanka olsun sen bana yine de mükemmel ver.
Kır. Şurayı şöyle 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 şöyle. Ah tam şu şekli aldı. Şimdi sonra üstünü yapacağım. Şurayı hemen beyazla kaplayalım. Kanka benimki bir değişik oldu ya.
Aynen kanka.
Bir. O dördüncü de var dur lan dur. Şöyle yap. Böyle daha mantıklı olacak bence.
Artık birinci olamaz zaten. Bakalım her yer oldu. Şimdi şuraya şöyle yapacağız. Aklıma çok güzel bir fikir var. Al. Buraya. E. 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 Buraya. E. E. T. Buraya. E. Buraya. T. S. Buraya. T. Buraya. N. Buraya. T. Yok ya, böyle güzel olmadı. Direkt TRT yazdım. Böyle daha mantıklı. Ama ya şimdi dur. Çok şeyde kaldım. Şöyle T yapayım bari de. Kanka en kötü bu yılda bugün yapacağım ya.
Ben de bugün çok korktum ya.
T, N yok lan olmadı dur. N şeklinde vermek istedim olmadı. <gasps> Kanka zaman doluyor.
Hı, fark ettim. Hı. Olmadı kanka benim ya.
Benimki de olmadı kanka. Ya nasıl yapabilir ki TRT? Ya keşke ilk baştan büyük yapsaydım ya. Kanka. <laughs> Çok biçimsiz oldu lan. Dur bari etrafını TRT ile kaplayayım. Şöyle ha. Kanka ben troll yapacağım birazcık. Belki millet eğlenir de şey var.
Kanka süre dolmak üzere.
Basınç plakası nerede?
Ha doğru. Doldu kanka.
Hadi be. Kanka yapmaya çalıştım da olmadı. Beyaz zümrüt yapacağım.
Aynen kanka.
Mükemmel kanka, mükemmel. Oh my god.
Kanka bana zümrüt ver ha.
Kanka sana zümrüt vereceğim. <laughs> Kanka benimki çok kötü oldu. <laughs>
Kanka sürekli zümrüte bas.
Bu ne Allah aşkına? Benimki bile daha.
Zümrüte bas sürekli bas.
Kanka bu benimki de.
Hep bas hep bas kanka fazladan veriyorsun puan. Ben sana çok bastım fazladan basma zümrüte.
Bu senin mi?
Fazla fazla. İşte fazladan bas. Olmadı işte.
Kanka bu nedir ya?
Nasıl bastın değil mi?
Bu nedir ya? TNT böyle uzun mu olur?
Harbi bu.
Kanka bu acayip bir şeyler yapmış. Neyse. Gidelim.
Aynen bak bu fikre benziyor.
Hatta hiç oy vermeyeceğim. Neyse verdim artık. Bu ne? Al işte. Benimki en mantıklısı olmuş lan. Şimdi bunlara bakınca benimki daha güzel olmuş oğlum.
Yok kanka benimki daha.
Kanka bu nedir ya? Bu nedir? Bu ne? Aa, bu da ayrı bir şey. TRT koymuş salak. Oğlum en güzel aralarında benimki zaten. Şu ana kadar olanların.
Yok benim kanka.
Ya ne ya? Kanka seninki hiçbir şeye benzememiş ki. Bu ne ya? TRT'nin rengi bu değil ki. Bu değil ki. TRT kırmızı renk. Ha bak şeyleri TRT falan yazmanın büyüklüğü çok güzel olmuş ama rengini ayarlayamamış.
Bu ne ya?
TN. TN yazmış lan bu. Alakası bile yok. Yakından uzaktan akrabası bile değil.
Sen bak burada şey var kanka fazlalık.
Kanka valla onu bunu alamam ben. Al işte benimkinden daha güzel mi bu? Bu nedir ya? Benimki daha güzel. Benimkinin üstüne ne?
Benimki daha güzel.
Ne?
Benimki daha güzel.
Ya.
Boş. Kanka gördün.
Kanka hepsi kötü hepsi. Al işte bu da aa, kanka bak bu güzel yapıyormuş ama yarıda kalmış valla. Ama yapı nerede mecburen.
Aa, kanka dışarı çık bak böyle. Dışarıya bir bak. Kanka köy. Köy var dışarıda. Aa, tamam.
Kanka bu da yetiştirememiş. Ya bu mu kazandı oğlum? Bu en iğrenç olanı bu ya.
Oha bu
Bu bak bu renk mi yani? Şimdi bu TRT'nin rengi mi ya? Neyse. Videonun sonuna geldik.